Kanal on iki ekranlarından tekrar merhaba. Ben Doktor Pınar Uysal Cantürk. Bir Aklınla Yaşa programına daha hoş geldiniz. Geçen hafta sizlerden çok güzel geri bildirimler aldık. Ee, bu duyguları nasıl yöneteceğimize dair birçok soru e, geldi bize. Bugün bu nedenle duygularımızı nasıl yöneteceğimize dair yaptığımız programın devamını çekmeye karar verdik. Ve yine Derya'yla e, birlikte nasıl duygularımızı yönetebiliriz, bunlarla ilgili neler yapabiliriz, buna değineceğiz. Tekrar hoş geldin Derya.
Hoş bulduk Pınar'cığım.
E, nasılsın, iyi misin?
<laughs> Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Görüşmeyeli. Ben de iyiyim, teşekkürler. Nasıl geçti bir haftan? Duygular nasıldı?
<laughs> İnişler, çıkışlar.
<laughs>
Gayet güzel geçti bu hafta.
Çok güzel. Evet. Derya'cığım biliyorsun son birkaç haftadır hep duygular üzerinden konuşuyoruz ve geçen hafta da biz duygularımızla nasıl baş edeceğiz diye buna bir başlık koymuştuk ve bunun üzerinden konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdi bugün de geçen hafta programın ardından çok soru geldi. İşte dediler ki biz hani bunlarla ilgili daha da fazla bir şeyler öğrenmek istiyoruz yönetmeye dair. O yüzden bu programı da tekrardan hani duyguları nasıl yönetebiliriz, bunun üzerine konuşmak istedim. Ee, belki daha fazla şey önerebiliriz. Bizi izleyenler de böylece e, duygularını yönetmek konusunda belki daha fazla fikir sahibi olur. E, çünkü her teknik herkes için e, doğru olmayabiliyor. E, bu nedenle aralarından belki her birini farklı farklı kişiler seçer ve böylece daha farklı kişilere hitap etmiş oluruz. Evet, e, Derya'cığım bizimle paylaşmak istediğin böyle duyguları nasıl yönettiğine dair, e, böyle geçen hafta konuşmadığımız bir olumsuz cümleleri e, tekrardan olumluya çevirmekten bahsetmiştik.
Evet, evet.
E, gerektiğinde profesyonele e, başvurmaktan bahsetmiştik. E, bunların dışında ve de nefes egzersizi, en sonunda güzel bir nefes egzersiziyle kapatmıştık.
Hı hı.
E, belki bugün de yine bir e, farklı bir egzersizle e, kapatırız ama oraya gelmeden önce sen neler yaptın, e, nasıl baş ettin?
Hı hı.
Belki daha farklı teknikler de kullanmışsındır kendi kendine.
Hı hı.
Hatta e, profesyonele gitmeden önce yaptığın birçok teknik olduğunu ben biliyorum.
Evet.
E, burada da eğer sakıncası yoksa paylaşırsan e, çok memnun olurum.
Tabii tabii. Evet.
Evet.
Ya benim hikayem daha önce de bahsettim. Uzun yıllar önce başlamıştı e, bu kaygı problemim.
E, korkular, kaygılar, işte geleceğe dair kaygılarım var mıydı? Evet, biraz vardı ama çok da karamsar bir tip hiçbir zaman olmadım. Ama hep bir kaygı vardı.
Hı hı.
Bunları nasıl yendim? İlk başta tabii ki tanımıyordum kaygıyı. Yani bu ne yaşadığımı bilmiyordum. İşte kendi kendime ağlama krizlerim vesaire, üzüntü, işte kitap okuyacağım, atıyorum odaklanma problemi, okuyamıyorum. Ya birçok şeyden beni alıkoymuştu bu kaygılarım.
Hı hı.
Ondan sonra ben biraz işte fazla okudum, fazla araştırdım kendimce. Ee, ama o zamanlar e, çok profesyonel destek almayı düşünmedim. Kendim başa, başarabilirim dedim çünkü. Ee, başarabildim mi? Kendimce evet, ama tekrar söylüyorum, kesinlikle profesyonel destek şart oldu bana.
Hı hı.
Ondan sonra çok daha iyi hissettim kendimi. Ben neler yaptım? Ee, mesela geçen hafta da söylediğim gibi e, nefes egzersizi dedik, gülümseme, işte gülümseme, onu evet açayım ben.
Ne, nasıl, ne demek Derya? Gülümsemeyi biraz açar mısın? Hı hı.
Ee, şöyle, mesela şöyle kızgın duralım. Hatta siz yaptırabilirsiniz <laughs> ekran başındaki.
Hadi yapalım bence. Ee, bu sefer de Derya bize egzersizi yaptırsın.
<laughs>
Kızgın duruyoruz şu anda. Kızgınız.
Yani evet. Yani kızgın dururken hep aklımıza kötü şeyler geldiğini geliyor. Yani buna engel olamıyoruz. Bizim canımıza sıkı...
Çünkü o yüz hatlarını yaptıran kaslar tetikleniyor beyinde ve ortada e, mutlu olmayan, doğru olmayan şeyler olduğu sinyali gidiyor beyne.
Evet.
Evet, kızıyorum.
Bir süre böyle kızgın durduğumda, e tabii ben gene bunu hani okuyarak, araştırarak bunu kendim üretmedim.
Hı hı. Evet.
Bir baktım gerçekten aklıma kötü şeyler geliyor, kızacağım şeyler geliyor ama bunun bilimsel hiçbir açıklamasını okumadan, bilmeden yapıyorum.
Hı hı.
Sadece işte nedir? Kızgın durursanız işte kötü şeyler gelir aklınıza, kızacağınız, öfkeleneceğiniz vesaire. Ee, gülümseme de ya ha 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 değil. Onu da yapabiliyorsak yalnızken yapalım.
Ki kahkaha yogası diye bir şey var, değil mi?
Çok güzel, muhteşem bir şey. Evet, bazen ben yapıyorum.
<laughs> Evet.
Ee, tebessüm bile, yolda yürürken bile hafif bir tebessüm bile ettiğimizde, onu da deneyelim.
Evet.
Tebessüm ettiğimizde de hiçbir şekilde kötü bir şey düşünmeye çalışsak bile Başaramıyoruz.
Hı hı.
Yani kötü bir şey. Bakın şu an bile ben <laughs> size baktıkça gülüyorum yani.
Değil mi?
Muhteşem bir şey. Yani bunları yaptım. Hocam bilimsel açıklaması sizde. Yani ben bunları hep okuyarak yaptım ama hiçbir bilimsel açıklamasını okumadım, bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bunları okudum. Evet, gülümsedim. Muhteşem, o iyi geldi. Kızgın, evet kızdım. Öfkeleneceğim şeyler geldi.
Hı hı.
Ne oluyor gülümsediğimizde?
Olan tabii şu, şöyle açıklayabiliriz. Ee, şimdi gülümsediğimizde gülmek çok güzel bir ilaç aslına bakarsan. Çünkü e, gülümsediğimizde bizi mutlu o eden e, bir takım kimyasallar salgılanmaya başlıyor.
Bu minnacık tebessümde de mi oluyor bu?
Evet, tabii ki şöyle, ilk başta belki kandırıyorsunuz ki işte normalde e, bir yapay gülümsemeyle gerçek gülümsemeyideki uyarılan kaslar birbirinden farklıdır.
Bunun.
E, ama bu şeyle başlayan bir şey. Yani sonuçta e, belki yapay yapıyorsunuz ilk başta ama e, yavaş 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 beyin e, sonuçta şuna zorluyorsunuz kendinizi. Şu hareket. Yani şu ka- e, kızma hareketini yapmıyorsunuz. Tam tersi şunu yapıyorsunuz. Belki ilk başta yapmacık ama o yapmacık da olsa beyindeki o e, mutlulukla ilgili merkezleri küçük küçük uyarmaya başlıyor ve gerçekten bir süre sonra e, mutlu olma dediğimiz, yani mutluluktan kastımız şey değil tabii ki, böyle mutluluktan böyle e, havalara uçmak değil ama en azından o anki O anki evet, e, negatif bir duygu durumundaysanız, olumsuz bir duygu durumundaysanız sizin olumluya dönmeniz konusunda yardımcı oluyor.
Evet. Kaygılı düşünceleri atlatabilmek o anki, evet. Hı hı.
Zaten şöyle de bir şey vardır. E, aslında bu karşılıklı iletişimde de önemlidir. Sen mesela e, sabah, hani şöyle bir hikaye var aslında. Senin sabah evden çıkarken hangi şapkayı takarak evden çıktığın önemlidir. Çünkü sen hangi şapkayla çıkarsan etrafındaki dünya da ona göre şekillenir. Şöyle, şapkadan kastımız ne? Hangi duyguyla çıktığın. Sen eğer ki evden o gün, öf bugün de sabah oldu, aman ne de var şimdi de işe gideceğim, çocukları okula gönder, aman da bir sürü iş beni bekliyor şapkasıyla işte çocukları eve okula gönderip ardından işe bu duygularla gidip gittiğinde ofiste şöyle işte hiç kimseye doğru düzgün günaydın bile, belki günaydın desem bile günaydın deyip masana oturup bütün gün böyle somurtarak geçirdiğini düşün.
Evet.
Şimdi doğal olarak sen bu duyguda olduğun için Etrafındaki şeyleri algılaman da aynı durumda olacak. O yüzden o gün sana şöyle olacak. Uf, çok kötü bir gündü. Neden? Sen zaten o şapkayla çıktın. Tamam mı? Şimdi ha bazen biz pozitif şapkayla çıkarız, mutlu şapkayla çıkarız. Ama hayat bazen her istediğimizi, her istediğimiz gibi biz mutluyuz diye etrafımızda her şey mutlu olacak ve her şey yolunda gidecek diye bir şey yok.
Evet.
Ama orada da bizim bakış açımız önemli. Tamam, o an belki patronumuz, müdürümüz, hani işe gittik, güzel çocuklarımızı gülümseyerek hadi çocuğum güzel, iyi günler, sağlıklı günler deyip okula gönderdik. Komşularımıza günaydın diyerek işimize gittik, güzel gülümseyerek girdik, ofise oturduk. Tamam güzel, harikayız, biz belki işte mutluluk şapkasıyla çıktık.
Hı hı.
Ee, ama ne oldu? Ee, geldi müdür birdenbire o, o gün o mutluluk şapkasını takmamış olabilir. Tamam mı? Ve size gelip işte bu iş nerede kaldı Pınar, nerede kaldı Derya, niye bu saat oldu işte hani olmadı bu iş diye sizi istemediğiniz bir şekilde e, kay, normalde kaygılandıracak e, bir şekilde davranabilir.
Hı hı.
Ama siz sonuçta o mutluluk şapkasıyla çıktığınızda ne olacak? Bakış açınız değişecek. Diyeceksiniz tamam, daha sakin bir şekilde karşılayıp diyeceksiniz ki birazdan yapıyorum ya da onun duygusunu anlayabileceksiniz belki de siz o şapkayla geldiğinizde. Ha, belki, belki de müdür bugün nasıl çıktı o evden, neler yaşadı, sıkıntı yaşamış olabilir. O yüzden onun söylediğini hiç kişiselleştirmeyeyim ben. Kişiselleştirme kısmı burada çok önemli. Çoğumuzun yaptığı bir hata.
Evet.
Biz böyle söylenilen her sözü kendimize birebir bize yapılmış bir e, kaba tabirle hakaret şeklinde ya da bizim kişiliğimize yapılmış bir e, saldırı şeklinde almaya çok meyilliyiz. E, ama e, şu gözlükle baktığımızda bu benim şahsıma yapılmış bir şey değil.
Bu meylimiz neyden kaynaklanıyor hocam?
Bazen ya biz genellikle böyle e, Evet, evet, kesinlikle.
Yani yaratılış ötürü mü? Yani
Yani şöyle, bazı insanlar buna daha yatkınlardır.
hı.
İşte bana ters baktı, bana bunu söyledi ama aslında bunu söylemeye çalıştı.
E tabii yaşıyoruz bunları.
Bunlar bizim çoğunlukla kafamızda kurguladığımız şeyler. Aslında çok da gerçek olmayan şeyler. Yani gerçekten o cümleyi mi söylemek istedi? Yani senin algıladığın şeyi mi söylemek istedi? Bunlar e, bizim kişilik yapımızla, geçmişteki yaşadığımız deneyimler ve tecrübelerle hepsiyle o kadar bağlantılı ki.
Hı hı.
E, o yüzden hani bunu tek bir sebebe indirgemek çok zor ama e, bazı insanlar Bazı, çoğu şeyi kişisel algılamaya daha meyillidir. Ama bazıları böyle hani aman sen deci deriz hatta belki de e, çok da şey yapmazlar, hani önemsemezler söylenilen sözleri ve kendi bildiklerine devam edebilirler. İşte hepimiz bu her türlü davranışı farklı farklı şekilde yorumlayabiliyoruz. Burada önemli olan bu yapılan işte neyse çok kişiselleştirmemeye çalışmak. Çünkü neden? Her kişiselleştirdiğimiz şey bizim kendi öz şahsımıza bir saldırı olarak, güvenlik sahamıza saldırı olarak e, algılanıyor beynimiz tarafından. O zaman da ne oluyor biliyor musun? Otomatikman ha dur, benim güvenlik sahalarıma girildi. Beyin o zaman şuna geçiyor, diyor ki benim bu güvenlik sahalarım açıldı, e, aşıldığı için benim hemen buna karşı bir atak yapmam lazım. Bir savunma mekanizması geliştirmem lazım diye şeyler gelişiyor. Tabii bu her zaman sağlıklı bir şekilde olmuyor maalesef ki. E, o yüzden psikologlar ve psikiyatristler bol danışanlarla ve hastalarla dolu. Çünkü neden? Herkes bunu sağlıklı bir şekilde yönetemiyor. Burada işte e, evet bizim o gün, o sabah hangi şapkayla, hangi duyguyla çıktığımız önemli yani. Çünkü e, uçakta bile ne diyorlar? Önce kendi maskeni takacaksın, sonra çocuğunun maskesini takacaksın. Bunu şöyle ye indirgeyebiliriz. Önce kendin iyi olacaksın, ondan sonra senin çevrenin de iyi olmasını bekleyeceksin. Tamam mı? Şimdi böyle e, özellikle burada çok önemli bir şeyi vurgulamak istiyorum ben. E, oraya geldik. E, özellikle sosyal medyada bu şeyle ilgili e, iyi oluşa dair işte e, kendi maskeni takma örneğini verdik. Etrafının iyi olacak, sen iyi olacaksın. E, şöyle algılanmamalı. Yani sürekli iyi olmamız gerekmiyor. Her şeyle süper baş etmemiz gerekmiyor. Çünkü o zaman da ne oluyor biliyor musun? Üzerimize o kadar çok yük alıyoruz ki ve sosyal medya bunu çok güzel yapıyor. İnsanları görüyorum ben maalesef üzülerek gençlerimiz çok fazla etkileniyorlar bundan. Ee, bakıyorlar herkes çok iyi, çok mutlu zannediyorlar. Ama öyle bir şey yok.
Evet.
Sadece paylaşılanlar bunlar.
Ee, ama arka planda o kişilerin neler yaşadığını hiçbir şeyi bilmiyoruz ve böyle bir zorunluluğumuz da yok. Sürekli mutlu olmak. E, o zaman da zaten onun başka bir adı var. E, yani hani tıbbi adına girmiyorum ama fazla mutluluğun da bir e, adı var, bir hastalık adı var yani. O yüzden aşırı mutluluk, böyle aşırı mutluymuş gibi etrafta gezmek de doğru bir şey değil. Ya da hadi öyle demeyelim, şu da doğru değil. Sürekli ben mutlu, pozitif olmalıyım. Sürekli ben her şeyle baş edebilecek güçteyim. Mükemmelim duygusuyla yaşamak da doğru değil. Kesinlikle sürekli mutlu olmak zorunda değiliz. Bir sürü duygunun her birini yaşamak zorundayız ve her şeyle de her zaman baş edemeyiz. Ben sıklıkla danışanlarımdan şunu duyuyorum. Diyorlar ki ama iki yıl önce ben bunu yaşadığımda ben bununla baş edebilmiştim. Ama şimdi bununla baş edemiyorum. İyi de ben şimdi soruyorum. Derya, hatta sana da soruyorum. İki yıl önceki Derya'yla bugünkü Derya aynı mı?
Değil. Hiç değil.
Evet, iz, evet, işte izleyenlerimiz, bu çok önemli bir konu.
<laughs>
Yani biz sürekli yaşadıklarımızla değişiyoruz. O yüzden de beş yıl önce baş ettiğimiz ya da baş edemediğimiz şeyle bugün baş eder ya da baş edemez hale gelebiliriz. E, bu nedenle e, ben şimdi niye bunu yapamıyorum, daha önce yapmıştım gibi cümleler gerçekten nafile cümleler. Çünkü biz sürekli değişim halindeyiz. E ne diyorlar? Değişmeyen tek şey değişimdir. Bu nedenle de biz de bir canlı olarak, bir insan olarak her gün, her yaşadığımız şeyle değişiyoruz. Bakın burada çocuklardan da konuşabiliriz. Çok kısa bir cümleyle. Mesela ne oluyor? On parmağın onu bir değil diye bir kelime var, bir söz var değil mi? Aynı evden, aynı anne babadan yetişmiş çocuklara, kardeşlere bakıyorsunuz. Her biri birbirinden bambaşka karakterde olabiliyorlar. Tamam mı? Bu nasıl oluyor? E bu şöyle oluyor. Herkesin yaşadıklarını alma, o deneyimi kaydetme şekli birbirinden bağımsız oluyor. Yani aynı evde aynı olay bir çocukta travma yaratırken diğer çocukta hiçbir iz bırakmayabilir.
Ama aynı olayı yaşadılar. Aynı anne babadan belki yaşadılar. Ama ikisi birbirinden çok farklı. İlerleyen yıllarda da büyüdükçe de baş etme şekilleri birbirinden çok farklı oldu. Bu nedenle de birebir aynısını beklemememiz gerekiyor. Yani baş edebilme stratejileri önemli deyip tekrar Derya'ya geri dönüyorum. Derya'cığım, başka önereceğin, hani böyle yaptığın ve sana iyi geldi dediğin e, şeyler var mı? Hani mesela?
Ee, Şükran günlüğü tutuyordum.
Aa, Şükran Günlüğü.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Yani evet.
Evet, e, şükretme pratiği diyoruz biz buna. Evet, bir günlük. E, aslında şöyle yapalım Derya, müsaadenle istersen. Çok güzel bir e, çünkü şey, e, egzersiz diyelim. Ben ekran başındakiler belki ne bu, hani nasıl yapılan bir şey diye merak ediyorsa, e, şöyle bir kere öncelikle e, bir defter edinmeniz gerekiyor. E, ve bu defter istediğiniz gibi bir defter olabilir. Yani karelisi, çizgilisi, düzü nasıl olursa, ama bir defter olmasında fayda var. Çünkü her gün onu hani geriye dönük de okumak e, faydalı bir egzersiz oluyor. Her gün minimum on beş dakikanızı e, ayırıp e, nelere şükredebileceğinizi e, yazmanız. Yani her gün. Ama bu şöyle bir şey olmasın. E, yani işte sağlıklıyım çok şükür. Çocuklarım sağlıklı çok şükür. İşte e, ailem sağlıklı çok şükür. Bunun daha da ötesine geçebilirsiniz. Yani daha detaylara, daha böyle ayrıntılara, biraz farkındalık kendinizde yaratacak şekilde bunu yapabilirsiniz. Hangi zamanlarda yapmak gerekiyor işte Pınar Hocam diye belki sorular gelebilir. Sizin için ne zaman uyku, uygunsa, yani bu akşam da olabilir, sabah herkesin uyanmadığı saatlerde de olabilir, tam yatmadan önce de olabilir. Ben mesela kendim kişisel olarak e, başucumda mutlaka bir defterim ve kalemim vardır ve yatmadan önce mutlaka e, yazarım. Yatmadan önce benim için daha uygun oluyor ama sizler için belki çocuklarınızı okuldan gönderdikten sonraki saatler daha kendinizle kalabileceğiniz saatler oluyor olabilir. Orada oturup dinlenip belki bir çayınızı kahvenizi yanınıza alıp böyle defterinizi de açıp işte ben bugün nelere şükredebilirim diye düşünerek, yani mesela Bugün güneşin doğduğunu görmenize bile şükredebilirsiniz. Tamam mı? Yani nefes alabiliyorsunuz, buna şükredebilirsiniz. Yani sadece her gün sağlıklı olmaya değil de birazcık daha farkındalık yaşayarak mesela şunu diyebilirsiniz. Bugün küçük kızım ilk kez bana bunu dedi. Bunu duyduğum için şükürler olsun diyebilirsiniz. Yani bu tarz önemli olan orada e, daha böyle duygusal, daha hayatınızda yaşadığınız şeyleri fark etmek, nelere sahip olduğunuzun farkına varacağınız şeylere böyle biraz vakit ayırmak. Şükran günlüğünün ne önemi var? Şu önemi var. Ee, bir kere farkındalık diyoruz ya, çünkü duyguları yönetmek Derya'cığım değil mi? Hep farkındalık, farkındalık diyoruz.
Evet.
Gerçekten duyguları yönetmenin en önemli kısmı farkındalık. Şükran günlüğü tutmanın da e, buna işte günlük de diyebilirsiniz. Biz hani şükren, şükrettiğimiz bir şeyleri yazdığımız için şükran günü, şükretme pratiği olarak adlandırıyoruz. E, o yüzden bu tarz şeyleri yaparsanız, e, gün içerisinde yaşadığınız, bugün bir bardak demli çay içebildim, bunu demleyebildim, buna bile şükredebilirsiniz mesela, tamam? Çünkü e, bunu yapamayan birçok insan var. Yani gerek sağlık koşulları ya da gerek ekonomik koşullar nedeniyle, fiziki koşullar nedeniyle yapamayan birçok insan var.
Evet.
Bunların farkına varmak, elinizdekilerin farkına varmak, hep olmayanı istemek değil de olanların farkına varmak için çok güzel bir pratik. Ee, çok teşekkür ederim Derya'cığım, bunu bize hatırlattın. Şükretme pratiğini, şükran günlüğünü. Ee, sana da iyi geliyor diyorsun yani.
Evet, çok iyi geliyor.
Evet.
Yani ben mesela her sabah uyandığımda teşekkürlerle uyanıyorum. Dediğiniz gibi şeyler yapıyorum.
Aha.
Yani bir şeyi niyet ettiğimde bile o niyeti edebildiğime bile şükrediyorum.
Evet, değil mi?
Yani bir şeye niyet ediyorsun. Allah'ım şunu istiyorum. Evet, bunu istiyorum ama onu istiyorum diyebilmeye bile şükrediyorum. Şükür, şükran, teşekkür çok önemli.
Evet, evet. Çünkü isteyebilmek için beynimizin, organlarımızın sağlam çalışıyor olması gerekiyor.
Yani evet.
O farkındalığa varabilmek için.
E tabi bunlar için bayağı çaba gösterdim.
Çok <laughs> Evet.
<laughs>
Başka neler yaptın Derya?
Pınar'cığım şöyle yaz at da çok yaptım. Mesela yani evet evet nasıl?
Hmm, çok güzel. O da güzel bir teknik. Onu da biraz açar mısın? Nasıl yaptın?
Şimdi bazen bir şeyleri ailenle konuşamayabiliyorsun, içinde yaşayabiliyorsun.
Hı hı.
Arkadaşıma anlatsam üf beni dinler mi? Veya işte bazen yani yargılar mı?
Ya da yargılar mı? Değil mi?
Evet, bunlar da çok önemli.
Evet. Evet, bu kaygılarda.
E bazen tamamen tek başına hissettiğimde kendim, hissettiğimde demeyeyim doğru olmadı. Yani Tamamen yargısız, tamamen yalansız, dolansız, tek başıma kaldığımda ne yapıyorum? Öfkelendim, sinirlendim, ağlıyorum, ağlamak istiyorum, herhangi bir konu.
Hı hı.
Yazıyorum, o anda bütün duygularım neyse yazıyorum. İşte bugün şöyle oldu, şu bana şunu dedi, çocuğum bana şunu yaptı, ayağım burkuldu, uyuz oldum, kaşım kaşındı, <laughs> şuna taktım vesaire birçok şey. Yazıyorum, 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 atıyorum. O an onu boşaltıyorum.
Çok güzel.
Boşaltmam gerekiyor çünkü.
Evet.
Boşaltıyorum, atıyorum. Boşaltıyorum, atıyorum. Yaz, at. Bu da bana çok iyi geldi. Çünkü oraya tamamen yalansız, tamamen yargısız, boş bir kağıda yazıyorum, boşaltıyorum, sonra oturuyorum hocam, kahvemi içiyorum.
<laughs> Süper, evet.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım. Ben bu tekniği birazcık daha e, açayım. E, bunu bu tekniği de anlatalım ve e, ondan sonra yavaş yavaş yine bu güzel duygu konusuyla ilgili programımızın yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Orada böyle bir toparlarız. Şimdi e, Derya'nın bahsettiği yaz at tekniği, ben üzerine araya bir kademe daha ekleyeyim. Yaz oku yak deriz ama yaz oku at diyelim. Çünkü hani yakmak her zaman <laughs> fiziksel olarak mümkün olmuyor. Şunu dan bahsediyor Derya ve siz nasıl yapabilirsiniz? Gerçekten sizi o an çok kaygılandıran, çok üzen e, bazı duygular yaşıyor olabiliriz ve gerçekten e, bunu insanlarla, hatta bazen en sevdiğimiz kişilerle bile paylaşamayabiliriz. Her zaman her duygumuzu herkesle paylaşamıyoruz. O yüzden zaten profesyonel destek geliyor, gerekiyor zaman zaman. Bu nedenle paylaşamadığımızda e, bu konuda bizi birazcık hafifletecek, biraz rahatlatacak tekniklerden bir tanesi de bu yaz oku at tekniği olabilir. Nedir? E, Derya'nın da söylediği gibi biraz önce, e, içimizde o an hangi duygu varsa e, bir kağıda, herhangi bir kağıda yazmak. Yazdıktan sonra hatta şunu yapmak, araya ben bir basamak daha ekleyeceğim demiştim. E, Derya direkt yazıp atıyordu.
Ben okumuyordum.
Ama bir süre sonra, yazdıktan bir süre sonra, belki bir saat, belki iki saat, belki ertesi gün okuyup, okuduktan sonra kendinizde de o anki yaşadığınız, yani yazarkenki yaşadığınız duygu ve okurkenki yaşadığınız duygu arasındaki farkı görerek ondan sonra atmanız Belki farkındalık için çok daha iyi olabilir. Bu da güzel örneklerden bir tanesi olacak. E, denemenizi tavsiye ederim. E, atarken mutlaka işte e, mesela sifon üzerine sifon çekip rahatlayanlar var. <laughs> Evet, toprağa gömüp e, onu komple sonsuza dek toprağa gömenler var. Bu e, ondan sonra e, dediğim gibi bazıları e, bir kabın içerisine koyup e, yakıyorlar. E, bu şekilde de yapabilirsiniz. E, hangi teknik fiziksel olarak sizin için e, uygunsa, koşullar uygunsa e, ona göre böyle bir teknik uygulanabilir. E, bu da duygularımızı e, zaman zaman yargılanacağımız korkusuyla özellikle e, paylaşamadığımızda e, bir şekilde rahatlama tekniklerinden birisi olarak e, önerilecek egzersizlerden bir tanesi e, diyebiliriz. Evet sevgili izleyiciler, umarız güzel, keyifli dakikalar geçirmişsinizdir. Bir Aklınızla Yaşa programı daha sona erdi. Tekrar görüşünceye kadar sevgiyle ve sağlıkla kalın, aklınızla yaşayın, hoşça kalın.